Merhaba arkadaşlar. Katı basıncı üç nolu testi çözeceğiz. Ee, birinci sorumuz. G ağırlıklı X cismi şekil birde dengedeyken birinci ve ikinci düzlemlere basınçları sırasıyla P bir, P iki. İkinci düzlem gösterilen ok yönünde alfa açısı kadar döndürülerek şekil ikideki gibi tutulduğunda P bir ve P iki nasıl değişir diye sorulmuş bize. Şimdi birinci düzlemi inceleyecek olursak yataydaki ikinci düzlem cismin ağırlığı oraya tamamen dik olarak etki etmekte. Dolayısıyla ağırlığından dolayı yan yüzeye bir kuvvet etki etmiyor. Dolayısıyla yan yüzeyde bir basınç oluşturmuyor. Bütün basıncımız iki nolu yüzeyde. Cismi e, şekil ikideki hale getirdiğimizde şöyle bir durum ortaya çıkacak. Bu yüzeylerin tepkisi, şu cismin ağırlığını önce gösterelim. Yüzeylerin tepki kuvvetini de şu şekilde göstermiş olalım. Hatta onu şurada tekrardan alacak olursak bir nolu yüzeyin uyguladığı kuvvet, cismin ağırlığı ve iki nolu yüzeyin uyguladığı kuvvet şeklinde şöyle gösterebiliriz. Burayı inceleyecek olursak düzlemdeki üç kuvvetin dengesi F iki, F bir ile G'nin bileşkesi olacak. İlk durumda dikkat edin, F iki yani iki nolu yüzeyde sadece G ağırlığı etki etmekteydi. Dolayısıyla F iki G'den şu anda daha büyük bir değerde olacak. Dolayısıyla iki nolu düzleme etki eden basınç artmış olacak. Basıncı da şöyle formülünü gösterelim. F bölü S'ten. Kuvvet arttı. Yüzey sabit olduğunu düşünsek temas yüzeyi, basıncımız ne olacak? Artacak. Bir nolu yüzeyde basınç yoktu. Kuvvet etki etmiyordu. Yalnız iki nolu şekilde bakacak olursak F bir kuvveti oluştu bir yüzeyin etki eden. Dolayısıyla basınç oluştu. Dolayısıyla oraya da artmıştır diyeriz ve cevabımız B şıkkı olur. İkinci sorumuzda kendi içlerinde homojen tabla ve ayaklardan oluşan tahta masa şekildeki gibi dengededir. Ayakların bulundukları düzleme yaptıkları basınçlar birbirinden farklı olduğuna göre ayakların basınçları farklı. Homojen tablo olduğunu görüyoruz. Homojen tablanın ayaklara olan etkisi aynı miktarda olacaktır. Yani her bir ayak üzerine tablo ağırlığından kaynaklanan kuvvet eşit miktarda dağılacak. Ee, bakıyoruz ki ayakların zemine temas ettiği yüzeyde, yani basınç düzlemde basınçlar birbirinden farklı. Buradan şunu anlayabiliriz. Ayakların kesit alanı farklıdır. Kalınlıkları farklıdır yani. Dolayısıyla her bir ayağın ağırlığı da farklıdır. Bunu da hemen e, e, belirtelim. İkinci yargıda R noktasına F kuvveti uygulanırsa Bu F kuvveti hemen söyleyelim. F kuvveti bütün ayaklara eşit miktarda etki eder. Fakat ayakların yüzey alanı farklı. F kuvveti uygulanırsa tüm ayakların bulundukları düzleme uyguladıkları basınçlar eşit olarak artmaz. Basınç F bölü S'ten şöyle gösterelim. F her ayakta eşit miktarda artacak ama S farklı olduğundan kaynaklı basınçlar da eşit miktarda artmaz. İkinci yargımız yanlıştır. Ee, üçüncü yargıda tüm ayakların boyları eşit miktarda kısaltılırsa tabana yaptıkları basınçlar eşit miktarda azalır. Burada tablanın ağırlığı değişmiyor. Ayakların ağırlığı değişiyor. Haliyle ince olan ayak yüzey alanları, kesitleri farklıydı. Kalın. Şöyle düşünelim. Bunların her birinin boyları eşit miktarda azaltılıyor. Yani ağırlıklar azaltılmış oluyor. Aynı anda. E, tabana yaptıkları basınç her ayak için eşit miktarda azalmıştır diyebiliriz. Düzgün cisimler bu ayaklar. H D G'den de düşünebiliriz. P eşittir H D G. Şöyle. Ee, kendi içlerinde homojen. Ayakların sadece kalınlıkları farklı ama öz kütleler aynı. G'ler aynı. H'lar aynı oranda azaltılırsa P'ler de aynı oranda azaltılmış olur. Üçüncü yargımız da doğrudur. Cevap bir ve üçtür. Diğer bir sorumuz on altı özdeş küpten oluşan şekil ile bir oyun oynayan Derya, Deniz ve Leyla oyun kuralını şöyle belirlemişlerdir. Oyuna başlayan kişi herhangi bir kübü yerinden çıkartacak. Sonraki oyuncu tabandaki basıncın değişmemesi için diğer küplerden herhangi birini ya da birkaç tanesini çıkaracaktır. Yani ikinci oyuncuya düşen basıncı ilk duruma geri getirmek. Bu doğrultuda hamleler yapılıyor. Buna göre yanlış hamle hangisi ya da hangileridir? Ee, tabii burada şunu da belirtmek isteyelim. Ee, küpler birbirine yan kısımlardan geçirgenli ol, geçmiş olması lazım. Yani bir küpü aldığınızda yerine yukarıdan bir küp düşmüyor. Yani küpler birbirinden bağımsızdır diyemeyiz. Ee, eğer küpler birbirinden dikeyde bağımsız olsaydı e, farklı durum ortaya çıkardı. Sorudan bunu anlayabiliyoruz. Şimdi sorumuzu okuyalım. Birinci yargı, Leyla birinci satır ikinci sütun. Birinci satır ikinci sütundaki şu küpü alırsa Deniz ikinci sütunun hepsini almalıdır. İkinci sütunun hepsini almalıdır. Hemen şöyle bakalım. Deniz, e, Leyla burayı aldı. on altı küpümüz dört eslik yüzeye, her birine S dersek şöyle dört eslik yüzeye dağılmıştı. on altı bölü dörtten dört gibi düşünebilirsiniz. Ben bir tanesini aldım. Üçlük yüzey. on beş küp üç yüzey kaldı. Şimdi diyor ki Deniz ikinci sütunun tamamını alırsa Şöyle düşünebilirsiniz. Cisimleri düzgün olarak düşey yukarı doğru böldüğünüzde birinci sütun, üçüncü sütun ve dördüncü sütun her birinin hani bağımsız olsaydı basınç farklı durum olur demiş mi? Onun gibi düşünün. Her birinin basıncı aynı kalacaktı zaten ki bu durumda da böyle olur. Şu dört parça dört bölü birden dört basınç. Şurada sekiz parçamız var. sekiz bölü ikiden yine dört basınç. İlk başta da on altı parça küpümüz var. dört yüzey alanı on altı bölü dörtten dört. Yani ilk durumdaki basıncımız dört. Son durumda da dört olmuş oldu her bir sütun için. Dolayısıyla bu doğru bir e, hamle olur. Derya, şurada bir kalem rengini izninizle değiştireyim. Ee, çünkü ikinci yargıyı okuduğumuzda bir şeyler değişecek. Derya birinci satır birinci sütundaki küpü alırsa, birinci satır, şu anda kırmızıları düşünmeyin, sadece maviyle yapacaklarım. Birinci satır birinci sütun, şu küpü alıyorum. Yukarıda on beş küp bölü üç tane yüzey alanı kaldı. üç S. Alırsa Leyla ikinci satırdan üç tane küp almalı. İkinci satırdan üç tane küp alıyorum. Şöyle üç tane küp aldığımı düşünelim. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane küp kaldı. Yere temas eden de üç tane yüzey var. Çarpı işaretledim almıştık. on iki bölü üçten yine dört basınç elde ederim. Dolayısıyla ikinci hamlemde doğru bir hamle olur. Pardon, tekrardan yine renk değiştirelim. Hatta bunları silelim. Şöyle karışmasını yapacaklarımız diye. Şurayı sildim. Yine renk değiştirelim. Diğer yargımızı değerlendirelim. Ee, üçüncü yargı. Deniz üçüncü satırdaki, üçüncü satır dördüncü sütundaki, üçüncü satır dördüncü sütundaki şu küpü alırsa Derya üçüncü satırda kalan üç küpü almalı. Derya da şu üçünü almalı diyor. Kalanlara bakacak olursak tabi bu arası tamamen boşaldığı için üstteki küpler aşağı doğru gelmiş olduğunu düşünelim. iki, dört, altı, sekiz, dört de burada on iki tane küpümüz var. Bölü bir, iki, üç, dört tane yüzey alanımız var. on iki bölü dörtten basınç üç. Bizim ilk durumda basıncımız dörttü. Son durumda bu hamlede, üçüncü hamlede üçe düştü basıncımız. Yani şuradaki şartı basıncın değişmemesi demişti. Buradaki şartı sağlamadık. Demek ki bu hamlemiz yanlış bir hamle oldu. Dolayısıyla yanlış hamlede sorulduğu için cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzda Aynı boyutlara sahip X, Y, Z cisimlerin bulundukları düzleme uyguladıkları basınçlar eşit. Basınç ağırlık bölü yüzey alanı. Aynı boyutlara sahip. Mesela o zaman buraya S diyebiliriz. Burası da S. Burası daha büyük bir yüzey alanı. üç S, dört S gibisinden değerler verebiliriz. Ee, uyguladıkları basınç kuvvetleri, basınçlar eşit olduğuna göre bulundukları yüzümü, yüzeye uyguladıkları, düzleme uyguladıkları basınç kuvvetleri nasıl sıralanır demiş. Basınçları eşit kılmam için şöyle yazayım. G, G, buraya üç G yazabilmeliyim. Dolayısıyla basınç kuvveti P Y, pardon, F Y büyüktür. F X eşittir F Z olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Bir diğer sorumuz, geometrik şekilleri düzgün olmasa bile aynı maddeden yapılmış eşit yükseklikteki cisimlerden ağırlık merkezi tabana yakın olan cisim daha az basınç uygular. Bize burada bir bilgi vermiş. Hani düzgün cisimlerde P eşittir H D G'den yapıyorduk. E burada düzgün değilse öz kütle olan ilişkisine bakmak için mesela aynı maddeden yapılmış demiş. Şart veriyor bana, burada bir kural veriyor. Ağırlık merkezi tabana yakın olan daha az basınç uygular. Ağırlık merkezi, ağırlık merkezi, ağırlık merkezi yaklaşık yerleri. Yakın olan daha az basınç uygular. P Y yakın, P Z X'e göre de uzak. Şöyle arada da P X var. Hangi e, şıkkımızda sağlıyor bunu? C şıkkında. Cevabımız C olmalıdır. Bir sonraki sorumuz. Ağırlıklarından dolayı tüm cisimler bulundukları yüzeye basınç uygular. Bu basınç yüzeye etki eden dik kuvvetle doğru orantılı, yüzey ile temas eden kısmın alanı ile ters orantılıdır. Hemen görelim basıncımızı yine F bölü S. P S ile ters orantılı, P F ile doğru orantılı. Bu bilgiler doğrultusunda verilen ifadelerden hangisi ya da hangisine, hangilerine ulaşılabilir? Basınç birimi olarak Newton bölü metrekare. Kuvvet Newton, yüzey alanı metrekare, Newton bölü metrekare kullanılabilir. Yani Pascal'dır bunun açık. Şöyle göstereyim. Pascal'a Denk gelmektedir. Cisimler ısıtılırsa bulundukları yüzeye uyguladıkları basınç azalır. Isıtılırsa yüzey alanı, daha doğrusu hacim artar, yüzey alanı artar, basınç azalır. Doğru bir bilgi. Cisimlerin farklı gezegenlerde oluştukları basınçlar farklıdır. Farklı gezegenlerden yer çekiminin değiştiğini anlıyorum. Ağırlık, cismin ağırlığı M G. Dolayısıyla yer çekimi değişmesi ağırlığını değiştirir. Ağırlığın değişmesi basınç kuvvetini değiştirir. Dolayısıyla basınçlar da farklı olur. Cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. Yedinci soru. Geometrik şekilleri düzgün olan cisimlerde basınç cismin yüksekliği ve yapıldığı maddenin öz kütlesiyle doğru orantılıdır. Yani bize H D G formülünü vermek istemiş. Buradan bakın, basınç cismin yüksekliği H ve yapıldığı maddenin öz kütlesi D ile doğru orantılıdır. G de sabit, onunla da doğru orantılı. Bu bilgi bu bilgi doğrultusunda yükseklikleri aynı olan H'lar aynı, sildik onu. G'ler de zaten sabit. O zaman ben öz kütleleriyle basınç ilişkisini kurabilirim. X, Y basınçlar arasındaki ilişki nedir? Demirin öz kütlesi bakırdan, o da tahtadan daha büyük. Dolayısıyla demirin basıncı, demirin kimdi? X'ti. X'in basıncı bakır yani Y'den, onun da basıncı tahta yani Z'den daha büyük olacaktır. Yedinci sorumuzun cevabı da B şıkkı çıkar. Son soru olarak yine demir bakır olarak verilmiş bir soru. Şekil birde bakır ve demir silindirin tabana yaptıkları basınçlar eşit ve P kadardır. Bu arada taban yarıçaplarını vermiş bize. Taban alanları bizim için önemlidir. Pi r kareden silindirin taban alanı hesaplanabilir. S'e dört S şeklinde gösteririz. Hatta bu üç R'yi de dokuz S şeklinde belirtelim hemen. Basınçlar eşittir. Basınç dediğimiz ağırlık F bölü S, ağırlık bölü S de diyebiliriz. Demek ki demirin ağırlığına G, bakırın ağırlığına dört G dememiz gerekir ki oranları eşit olsun. Basınçlar eşit ve P kadardı. O zaman demirle bakırı eritmişim. Yani ikisini birbirine karıştırıyorum. Toplam ağırlık değişmedi. beş G'lik bir ağırlığım oldu. İkisini birbirine karıştırdım. Son durumdaki basınç beş G bölü dokuz S olarak çıkar. Cevabımız G bölü S de P olduğu için beş bölü dokuz e, P, yani beş bölü dokuz evet P şeklinde çıkar. A şıkkıdır.